It doesn't matter 'cause I'm gonna.
Herkese merhaba arkadaşlar, ben Hamza. Bugün sizlere bildiğiniz gibi 4.6.4 sürümü çıktı şu an. Onu size nasıl hileli indireceksiniz ona göstereceğim arkadaşlar. Şimdi Chrome'a girelim, ben size linkini vereceğim. Linkini yine göstereyim size. Linki burada. Giriyorsunuz. Burada bu download üstüne basıyorsunuz. İndire basacaksınız. Ben indirdim. Şimdi eski oyunu da silelim. 4.6.1'di bu. Silelim bunu. Klasör, dosya yöneticisi, indirmeler, Car Parking Multiplayer 4.6.4 yükledin. Arkadaşlar bu arada 976 abone olmuşuz. 1000'e çok az kaldı. Bugün 1000 olursak çekilişi başlatacağım. Çekiliş 3-4 gün sürebilir. Çünkü yani herkesin katılması için çok büyük bir çekiliş yapacağım. Şu an yine belli değil ne vereceğim ama yani bugün 1K olursak belleyeceğim. Arkadaşlar aç deyin. Close deyin. Understood. İzin ver. Bu kaynaktan izin verin. Tamam. Moda basın, sakın orijinale basmayın. Şimdi yüklensin. Yükle. Arkadaşlar yüklenince ben oyuna girdiğimde yeniden açarım. Evet arkadaşlar, şimdi oyuna giriyor. Arkadaşlar bu arada herkesin Ramazan ayı mübarek olsun. Yani onu söyleyeyim dedim. Arkadaşlar bunda da önceki videolarda görmüşsünüzdür. Hepsi açık. Açık olmayan bir şey yok. Arkadaşlar bakın şimdi garaja geleceksiniz. New Cars arabalar buy yazacak. Bunu açmak için geri ayarlar. English'in altındaki ona basın. Sonra yeniden English'i alın. Player Cars. Bakın hepsi açıldı. Bakın hepsi açık. M2 falan. Bakın M2 açık. Sonra paralı olan bütün arabalar açık. F90, işte Mercedes, Urus, bütün arabalar, bütün işte paralı olan şeyler açık ama size göstereyim. Kornaların hepsi açık.
Bakın. Polis sireni de açık. Evet arkadaşlar, bütün sirenler, bakın polis sireni. Sonra işte aklınıza ne geliyorsa hepsi açık. Bakın size bir tane daha açık olan şeyi göstereyim. Bakın 400 binlik motor da açık. Paramız full. Para da hemen hep yenileniyor arkadaşlar. Harcadığınız zaman yenileniyor. Arkadaşlar bu videomuz da bu kadardı. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bye.